atv ekranının her bölümü heyecan dolu duygusal macerası Safir'in başarılı oyuncuları Özge Yağız ve Burak Berkay Akgül'le hikayedeki son durumları konuştuğumuz röportajlarımızla karşınızdayız. İlk sorumuz zor zamanlardan geçen Feraye ve Yaman cephesinde bizleri nelerin beklediği.
Ya aşk biraz karmaşık bir hal aldı açıkçası bizim işimizde. Çünkü biz aşkın çok daha hüsran ve dram dolu tarafını yaşıyoruz. Özellikle önümüzdeki iki bölümden itibaren aşk dünyası tamamen değişiyor. Çok daha ihtiras ve yasaklarla dolu bir sürece girecek. Safir gerçekten çok heyecanlanıyor diyebilirim. Biz biraz aşk girdabında boğulacağız gibi hissediyorum Feraye ve Yaman adına konuşursam eğer.
Şu anda Feraye ve Yaman başka bir sürece girdiler. Hayatlarında daha önce birbirleri için mücadele ettiklerinin dışında başka şeylerle de mücadele etmeye başlıyorlar. Ve ikisinin ilişkisiyle de ilgili daha farklı bir dönem var artık. Çünkü şimdiye kadar her şey daha gizli ve saklıydı. Şu an her şey ortada, herkes her şeyi biliyor ve şu anda bununla mücadele etmek durumundalar. Aşk her şeyi yener, bakalım.
Hiçbir şey olmamış gibi oturup yemek mi yiyelim? Abisi gelir, bir şey söyler. Aleyna'sı damlar, Cemile'si damlar, laf sokar yine. Düşünüyor musun bunları?
Bir şey söyleyeceğim. Ne bu gerginlik?
Evet, biz bu aşkı birlikte yaşıyoruz ama insanlar bedelini bana ödetiyor. Ben evimden oluyorum, işimden oluyorum, sokaklarda sürükleniyorum. Rezil olan benim, beni yaftalıyorlar.
İzin versen susturacağım hepsini.
Ya sustursan ne olur? Kimse senin aşkını sorgulamıyor zaten. Benim aşkımı sorguluyorlar.
Aleyna, Yaman'ın karısı olma durumunu sürdürmek için entrika peşinde. Genç kadının taşıdığı bebekle ilgili daha büyük oyunlar oynayacağını tahmin etmek zor değil. Feraye Yaman aşkı tüm bunlardan nasıl etkilenecek merak ediyoruz.
Bilmiyorum. Yani eğer gerçek hayattan pay alırsak biraz, bir kadın hamilelik testinin, daha doğrusu DNA testinin sonucunu gördüğünde yazılı olan şeyden ne kadar uzak kalabilir ki? Hani bir şey yazıyor ve onu görüyorsun. Körü körüne bir şeye ne kadar inanırsın bilmiyorum. Belki teste de %100 inanmaz. Bu arada ne olacağını gerçekten hiç bilmiyorum. İlla ki şüphelenir diye düşünüyorum. Feraye de yeri geldiğinde mantığını konuşturabilen bir kadın, bazen beni sinirlendirse de.
Ortada bebek olayımız var. Ama bakalım bu oyunu tabii ki de bir insan ne kadar sürdürebilir? Gerçekler er geç ortaya çıkacak. Bundan sonra ne yapacak Aleyna? Ya da Yaman tepkisi bundan sonrası ne olacak? Bunları göreceğiz. Ben de merak ediyorum.
Karnındaki bebeğin babasını biliyorum. Bora.
Ne burası ya? Bora kim?
Yarım yamalak beyninle beni aptal yerine koyma. Oyun oynamayı kes.
Ya pardon. Sen beni neyle itham ediyorsun?
Sen gerçekten benim düşündüğümden de bencilsin. İstediğin kadar inkar et, istediğin kadar yalan söyle. Gerçek bir gün ortaya çıkacak. İşte o zaman gözümü görünme.
Yaman ve Ateş cephesinde sular durulmuyor. İkili arasında adeta bir yüksek gerilim hattı var. Ateş'in hayatına güneşin girmesi Yaman'ın kıskançlık dozunu düşürüp kardeşleri biraz daha sakinleştirecek mi dersiniz?
Ateşi hiçbir şey sakinleştirmez. Yaman'ı da. <laughs> Bundan sonra ikisi tamamen savaş açtılar birbirlerine. Yani iki kardeşi daha karşı karşıya göreceğiz.
Sadece kıskançlık üzerine bir çatışma değil, çocukluktan, kökenden, birlikte olmaktan, birlikte olamamaktan gelen bir şey onların arasındaki esas savaş. Ateş bambaşka bir çocukmuş, Yaman bambaşka bir çocukmuş, Okan bambaşka bir çocukmuş ve seyirci bunu daha iyi anlayacak bence ilerleyen bölümlerde.
Bana bunu yapmayacaktın Yaman.
Ben yaptığım her şeyin arkasındayım. Yine olsa yine yaparım.
Biliyorum. Yine olsa yine aynı şeyi yapar. Yıllarca abi dediğin adamın arkasından oyunlar oynarsın biliyorum. Sen sevgilinle kavuşacaksın diye ucuz bir katilden medet uman bir adamsın oğlum.
Vural'ın senin önüne attığı paraya bakarsak kimse senden daha pahalı bir katil olamaz. Neden duruşmaya gelmedin?
Abi Bora ölmüş. Adamın kardeşi ölmüş.
Ya da istemedim. O yüzden gelmedim.
Sen nasıl bir ruh hastasısın?
Sen kimsin benden hesap soruyorsun ya?
Ben Feraye'nin sevdiği adamım.
Ben de nikahlı olduğu adamım.
Sen kardeşinin kadınıyla evli mi kalacaksın ya?
Kardeş mi olduk oğlum şimdi? Ha? Öyle bir anda kardeş mi olduk? Ne oldu? Hani ben bir şerefsizin kanını taşıyordum ya. Ne oldu oğlum? Kardeş mi olduk şimdi?
Gelelim Feraye ve Gülfem arasında değişen dengelere. Acaba iki kadının dostane bir ilişkinin yoluna girdiklerini söyleyebilir miyiz?
Kayınvalide unsuru her zaman tehlikedir ya bir senaryoda. Çünkü kayınvalide ve gelin arasındaki çatışma her zaman boyut atlar. Şu an biraz süt liman gibi gözüküyor olabilir, biraz aralarında sular durulmuş gibi gözüküyor olabilir ama sonuçta onun da ortada birbiriyle çatışma halinde olan iki tane oğlu söz konusu, iki tane canı var. Ve bir anne çatışma unsurunun tam ortasında bir kadını gördüğü zaman bence değişebilir fikirleri ve yaklaşımı. Ve bir anne olduğu için hemen değişebilir, zaman da almaz yani. Ben o konuda biraz daha atraksiyonların olacağını düşünüyorum.
Sen de kocamın peşini bırakacaksın, duydun mu beni? Çık şuradan. Çık diyorum.
Tamam, tamam.
Çıkacaksın, Hasta mısın ya?
Tamam, Tamam, Feraye, tamam.
Yeter! Yeter! Hamileye şiddet var burada.
Tamam, bırak, bırak. Gel.
Sen de hala onu savun Gülfem anne, olur mu?
Gel buraya, bırak.
Ben sizi anlıyorum.
Siz çocuğunuzu, ateşi hayatta tutmak, ona iyi bir hayat vermek için çaresizce bir yola girmişsiniz.
İki yetenekli oyuncuyu yakalamışken Feraye ve Yaman cephesinde gelecek günlerde bizleri nelerin beklediğini sormadan bırakmak istemiyoruz.
Bence Feraye çok büyük bir çıkmaza girecek. Çıkmazdan da nasıl kurtulur inanın hiçbir fikrim yok. Aslında kadının en zorda bırakıldığı durum aşkıyla sınanması. Feraye daha çok sınanacak gibi hissediyorum ve hikayemiz gerçekten çok başka bir yere evrilecek.
Yaman'la ilgili şunu söyleyebilirim. Şu ana kadar gördüğümüz son birkaç bölümden daha farklı bir yol izleyeceğini hissediyorum. Her açıdan, Feraye açısından, ailesi açısından. Özellikle kendi yaşadığı ve gördüklerinden sonra kendince sanki farklı bir yola girmek isteyecek gibi hissediyorum. Tabii bunun ilişkilerini nereye götüreceğini, Yaman'ı nereye götüreceğini bence kendi de tahmin edemeyecek ve zaten güzel olan tarafta onun o yeni başladığı, kendi içindeki seçtiği yolu izleyicinin de görmesi.
Sen de onun gibi düşünüyorsun değil mi? Ne demişti o? Yaman artık bir anı olarak kalacak. Bu mu senin istediğin? Hı? Bize biçtiğin kader bu mu? Bak o şeytan var ya. Benim bu saatten sonra abim değil, dostum değil, hiçbir şeyim değil. Ama sen benim her şeyimdin.